Herkese merhaba arkadaşlar, yeni videoma hoş geldiniz. Bu videonun sizlerle birlikte Minecraft Premium hesap veren siteyi göstereceğim arkadaşlar. Bunların çoğunluğu çalışıyor. Bazıları çalışmıyor. Minecraft bedava hesap.com yazıyorsunuz. Ve böyle bir siteye giriyor. Hesap al diyoruz. Hesap al. Evet, böyle bir skin. Ben skin'i beğenmedim. Deadpool. Hemen Minecraft açayım. Arka planda ses geliyorsa özür dilerim. Ama büyük bir ihtimal gelmiyor. Evet. Kopyala. Evet, login diyoruz. Hayır, olmuyor. Hesap al. Bunları böyle deneyeceksiniz. Yarısının çoğu giriyor. Ama ve lakin girmeyenler de oluyor. Bir tane kız skinini deneyeceğim. Bu da olmadı. Bunu deneyelim. Bu, evet, bu arkadaşlar bu oldu. Girelim hemen. Play. Sistem masrafları için hemen videoyu durdurup geliyorum. Evet arkadaşlar, geldim. 06. Girelim hemen dünyamıza. Evet, skin yokmuş. Heh, varmış. Evet. Böyle bir skinimiz var. Gördüğünüz gibi hemen böyle dünyanın altında ölmek üzereyken selfie. Hemen. Evet. Ölmek üzereyken selfie'mizi de yaptık.
Evet. Bir deneyelim MCSG Y. Yani girmeyi deneyelim. Oturma ortaya. Hypixel. Evet. CubeCraft olabilir zaten. Şu anda girmiyor. Oturum açıklamada geçersiz oturum diyor. Her neyse arkadaşlar, beğendiyseniz beğenmeyi, beğenmediyseniz beğenmemeyi ve özellikle yorumlarda belirtmeyi unutmayın. Görüşmek üzere. Hoşçakalın. Daha çok böyle videoların gelmesini istiyorsanız like atmayı unutmayın. Bay bay.